Bu açı y ise buradan şuraya kadar olan parça 2y olur. Burası x1 ise şurası 2 çarpı x1, burası 2 çarpı x2, bu parçada 2 çarpı x3 olacaktır. Tanjant A'ya bakalım. Şimdi öncelikle burada A açısı gördüğü yayların aritmetik ortalaması olduğu için A dediğimiz yer x3 artı y yapacak. Toplayıp 2'ye böldük. B için bakacak olursak B'nin gördüğü yayda x2 ile x3'ün toplamı bir de y'nin toplamının yarısı. Yani x2 artı x3 artı y olur. X3 artı xy'yi şurada gördüğümüz yere yazacak olursak B eşittir x2 artı a olur. Diğer tarafa atarsak x2 eşittir b eksi a olacaktır. Şimdi buna göre tanjant b eksi a'dan tanjant x2 için işlem yapalım. Bunun formülü tanjant b eksi tanjant a bölü 1 artı tanjant b çarpı tanjant a'dır. Tanjant b'nin değeri 3 olarak verilmiş. Diğeri de 2. 3'ten 2 çıktı. 1. Alt tarafta da 3 kere 2 6. 1 ekledik 7. Sonuç 1 bölü 7'dir.